Biz mahremiyet eğitimi üzerinde özellikle durmak istiyorum. Son dönemde yaşanan olaylar, ebeveynlerin korkuları gözden kaçmayacak derecede. Bu yüzden istedim ki fazla değil bir on dakika mahremiyet eğitimi üzerine konuşalım. Kaç yaşında mahremiyet eğitimine başlamalıyız? Hangi süreçte nasıl hareket etmemiz gerekiyor? Çocuklara nasıl yaklaşmamız konusunda. Kendi hesabıma da bildirimim geldi yine. Eğer ki istediğiniz, hani sizin de bir düşünceleriniz varsa yazabilirsiniz veya istek gönderip beraber karşılıklı konuşma şeklinde bir yayın yapabiliriz. İlk olarak şu konudan başlamak istiyorum. Mahremiyet eğitimi verer, verirken çocuklara günah, Allah taş eder, hmm, sana bu yaptığın çok yanlış kelimesi yerine onun duygu durumunu olumsuz etkilemeyecek şekilde yaklaşılmalı. Nasıl? Bu yaptığını, bunun nedeninde önce nedenler açılmalı, açıklanmalı. Akabinde e, çocuğun o davranışı yapmaması gerektiği hakkında bilgi verilmeli. Korku ve endişe yaratmadan çocuğa bilgi vereceğiz biz mahremiyet eğitiminde. Peki mahremiyet eğitimine kaç yaşında başlamalıyız? Kimileri üç diyor, dört diyor ama asıl mahremiyet eğitimine iki yaşından sonra çocuklarda başlayabiliyoruz biz. Bu cinsiyetlerde farklılık göstermiyor kesinlikle. Ee, akabinde biz bu çocukların hani dört yaşında, iki yaşında diyoruz ya. Aslında şu şekilde benim kendi düşüncem. Bir çocuğa öz bakım becerisini ne kadar erken başlatırsanız çocuğun kendine olan mahremiyet eğitimi, mahrem duyguları daha çabuk gelişecektir. Bu yüzden mahremiyet eğitimi verme konusunda öz bakım becerisiyle bağdaştırıyorum ben. Ee, bu nedenle öz bakım becerisine çocuğa olduğundan önce yer verilirse ya da gelişimsel dönemlerinde çocuğun kendi mahremiyet duygusu gelişecektir. Peki biz dedik iki yaşından sonra mahremiyet eğitimini yavaş yavaş vermeye başlıyoruz. Bu nasıl olacak? Alt, alt değiştirme sırasında sadece tek bir kişiye ait olabilir. Tuvalet eğitimleri tek bir kişi yapabilir. Hani sadece anne ise anne, sadece babaysa baba verebilir eğitimini. Akabinde biz dört yaşına geldiğimiz zaman çocuklarımızda ona dokunurken izin almak, ona dokunduğumuz zaman nedeniyle birlikte yaklaşmamız gerekiyor. Bu nasıl olacak? Seni öpebilir miyim? Sana sarılabilir miyim? Kesinlikle çocuğumuz izin vermiyorsa çocuğa sarılmayacak, öpülmemesi gerekiyor. Çünkü beden onun. Mahremiyet eğitiminde ilk adım aidiyet duygusudur. Aidiyet duygusu da bu şekilde oluşacaktır. Peki biz evde nasıl aidiyet duygusunu oluşturacağız çocuklarda? İlk adımı söylemiştik çocuklarda öpme, sarılmada izin alarak. İkincisi ise çocuklara kendilerine ait bir bölge oluşturulmalı. Bu oda olabilir. Eğer ki oda oluşturacak ortamınız yoksa evinizin herhangi bir köşesini çocuğa ayır, ayarlayabilirsiniz. Bu ona ait olur ve siz izin almadan oraya giremezsiniz. Ama en doğrusu dediğim gibi çocuğa kendine ait bir oda oluşturmaktır. Diyelim ki çocuğumuz iki çocuk var ve ikisi aynı odayı paylaşıyor. Nasıl bir yol izleyeceğiz ve cinsiyetleri farklı. Çünkü en büyük Benim kendi okuldaki öğrencilerimden bu şekilde velilerden ben dönüş aldım. Nasıl olacak? Kesinlikle giyinme paravanlarının yapılması gerekiyor bu çocuklarda. Ve odasına hangi çocuğunuz, oğlunuz ya da kızınız hangisi varsa kapıya girmeden önce tıklatmanız lazım ki çocukta aidiyet duygusu gelişsin. Rabişim geldi. Ona şimdi merhaba demezsem olmaz. Ee, kendisi Rabia Nur da bu konu üzerinde çok ilgilidir aslında. Onun düşüncelerini de alabiliriz. Hmm. Daha sonra neleri demedik. Burada da notlarım var. Böyle ufak ufak notlar aldım. Ee, size birkaç kitap önerim olacak. Bunları hikayemde paylaşacağım. Ee, film önerilerim olacak. Film önerisinden ziyade birkaç da animasyon, çocuklara mahremiyet eğitimini verme konusunda animasyon örnekleri bırakacağım sizlere. Demiştik zorla öpülmemeli. Bu kesinlikle bizim en büyük hatamız bu oluyor. Ya biz çok seviyoruz, kanımız kaynıyor, öpelim. E, şapur şupur öpüyoruz, bu doğru değil. Eğer ki çocuk istemiyorsa duracaksın orada. Anne baba da olsan dahi. Ee, daha sonra iyi dokunuş ve kötü dokunuşlar var. Bunu çocuğa vereceğiz. Peki dört yaşındaki bir çocuğa iyi dokunuşu, kötü dokunuşu nasıl anlatacağız? Çünkü soyut bir kavramdır dokunuş çocuğa göre. Ve soyut kavram çocukta sekiz yaşından sonra gelişiyor. Bunun yerine masallarla, hikayelerle, çizgi filmlerle, animasyonlarla, dediğim gibi bir hikaye bulamayabilirsin belki mahremiyet eğitimi hakkında ama kendin oluşturabilirsin. Bir A dört kağıdına normal boyutta yarımına bir çocuk çizip o çocuğu kendin konuşturabilirsin evde. Anne baba ebeveynler olarak. Ee, daha sonra evet, en çok üzerinde durmak istediğim bir konu var benim. Bu sosyal medyada özellikle çocuklarını olduğundan farklı giydirenler var. Ben kesinlikle kimsenin anneliğini e, amacım yadırgama, yargılamak değil ya da eleştirmek değil ama eğer ki çocuğun dört yaşındaysa onun yaşına göre giydirilmesi en doğru giyimdir. E, mahrem bölgelerini belli eden kıyafetler, dar taytlar, deri taytlar, özellikle dantelli kıyafetler, rujlar, hafif topuklu ayakkabılar. İşte fenomen olacağım diye çocuğu kullanılıyor aslında burada. Bu kesinlikle doğru değildir. Ben tasnif etmiyorum, önermiyorum da, gördüğüm zaman uyarıyorum da. Ki bunu herkese açık bir şekilde paylaşılmamalı, paylaşılmaması gerek. Çünkü çocuğunuza herkes sizin baktığınız gibi bakmıyor. Bundan emin olabilirsiniz. Baktığımız zaman zaten araştırmalara göre bu pedofili olayının en çok kendi yakınlarımız, yakın akrabalardan çıktığı da tespit edildi. Hani olabildiğince benim amacım ne burada? Yayın açıyorum. Birkaç insanlar geliyor. Kendi bölümümden de gelenler oldu. Özellikle teşekkür ediyorum onlara. Bir şeylerin farkındalığını yaratmamız lazım. Çocuk gelişimciler olarak bir şeyler hani eğer ki biz yapmazsak bu iş iyice önüne geçilmeyecek. Zaten geçemiyoruz. Daha Allah bilir bizim görmediğimiz neler oluyor. Ben oyun terapistliği yaptığım zamanlarda mesela birkaç çocuğum dört yaşındayken taciz vakasıyla gelmişti. O yüzden olabildiğince kendi çevremde bunları ben anlatmaya çalışıyorum. Özellikle geldiğiniz için yayına çok teşekkür ederim. Kimler var bilmiyorum ama hepinize tek tek el sallayamadım. Buradan sallayayım.
Evet, bakıyorum. Eda var. Eda e, kaç bilmiyorum. Şu an hala devam ediyor galiba Selçuk Üniversitesi'nde. Ben e, sizlere arkası da böyle konu çalışıyordum, o var. <laughs> Kitaplara örnek verecektim sizlere. Buraya yazmıştım ama tamam, ben aklımda kalanları söyleyeyim o zaman size. Anne Bu Ne diye Jülide hocamızın, Jülide Sevim'in bir kitabı vardı. Ben çok beğenmiştim. Onu alıp okuyabilirsiniz. Zaten bunları hikayede link olarak bırakacağım. Ee, birkaç tane animasyon koyacağım. Mümkünse çocuklarınıza bunları izlettirin. Özellikle dört yaşından sonra çok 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 önemli. Ee, daha sonra çocuklar için cinsel eğitim diye geçen Yanardağ Çelik'ti sanırsam. Yanlış olmasından da korkuyorum ama bunları önerebilirim. Daha sonra Anne Bu Ne'nin bir de şeyi vardı animasyon şeklinde. O çok güzel aslında. Çocuklarımızda dokunuşlar hakkında güzel bir, sadece el üzerinden gösteren bir animasyondu. Onu gösterebiliriz. Peki çocuklara biz nasıl anlatacağız? Asıl gelelim bu konuya. Anneler diyor işte hocam e, tamam siz diyorsunuz ki çocuğun seviyesine inin söyleyin. Gözlerine bakın. Tamam gözlerine bakıyorum ama seviyesine nasıl inip söyleyeceğim? Ben kendi okulumda bir ufak çaplı bir seminer vermiştim bu konuda. Şu şekilde yaklaşabiliriz. Şu an duraklama olmadı umarım. İşte atletini ve iç çamaşırını giydiğin bölgeler senin özel bölgelerin. Veya bir bebek e, alabiliriz üç boyutlu. Benim evde olsaydı şu an buradan göstermeyi çok isterdim ama maalesef <laughs> olmadığı için. Onların mahrem bölgelerini göstererek bunlar sana ait organlar. Elimiz, önce ellerini sorabilirsin çocuğa, kulaklarını, başını. Ondan sonra mahrem bölgelerini sorarak, sorarak sadece ona ait olduğunu söyleyip, söylemeliyiz. Kimsenin dokunmayacağını, iyi dokunuşunu şu şekilde anlatır. Annen seni seviyor, annene sarılıyorsun. Bu bir iyi dokunuştur. Baban seni seviyor, saçını okşuyor, sana sarılıyor. Bu seni mutlu ediyor. Bu bir iyi dokunuştur. Ama sen istemediğin halde sana dokunan herhangi bir şey. Amcan, teyzen, dayın, ablan, bunları saymamız gerekiyor kesinlikle. Seni rahatsız eden, mutsuz eden her dokunuş kötü dokunuştur. Bu kötü dokunuşta çığlık atmayı öğreteceğiz çocuklara. Hadi bir çığlık at bana bakalım. Umarım e, çocukları olanlar da gelmiştir. Mümkünse çocuklarınızı ben, bana izletebilirsiniz şu an ki ben onlara yaptırayım. Ben bunu istiyorum aslında. Çığlık atmasını öğretin çocuklara. Hadi bir çığlık at anneciğim de. Hadi bir çığlık atıyorsun. Çocuk çığlık atmayı öğreniyor. Ve iyi dokunuşa kötü dokunuşu ayırt ediyor. Köpeğini seviyorsun, köpeğin sana dokunuyorsa bu bir iyi dokunuştur. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Zaten gerekli olan şeyleri ben bırakacağım hikayede. Eğer ki üzerinde durmamızı istediğiniz başka bir konular varsa özelden yazabilirsiniz. Bu mahremiyet konusunu velilerimden özellikle isteyen olmuştu. O yüzden <laughs> devam ettik.